9. AYT sorumuz. Aşağıda düzgün elektrik alan içerisindeki X, Y, Z cisimlerinin bazıları dengede kalabilmektedir. Yukarıdaki X, Y, Z cisimleri yükleri sırasıyla pozitif, negatif, pozitif olduğuna göre hangi cisimler dengede kalabilir? Şunların bir yüklerini yazalım. X cismi için pozitif denmiş. Y cismi için negatif denmiş. Z cismi için de pozitif denmiş arkadaşlar. Şimdi sorumuza baktığımızda bunların dengede kalabilmesini söylüyor. Peki dengede kalıp kalmamasına kim karar veriyor? Hemen bunların üzerine etkileyen kuvvetleri yazın. X cisminin bir ağırlığı vardır. O ağırlık da aşağı doğrudur. Cismin ağırlığı aşağıya doğrudur. Buna G diyelim. Y cisminin de bir ağırlığı vardır ve o da aşağıya doğrudur. Buna da G diyelim. Z cisminin de bir ağırlığı vardır ve o da aşağıya doğrudur. Buna da G diyelim. Şimdi herhangi bir başka kuvvet olmazsa bu ağırlıklar bu cisimleri aşağıya doğru iterler. Ama buraya etkileyen başka kuvvetler var. Çünkü biz şurada gördüğümüz mavi çizgilerin elektrik alan çizgileri olduğunu biliyoruz. Elektrik alan içerisinde yüklü cisimlere elektriksel kuvvet uygulanır. Peki bu kuvvetin yönü nasıl bulunur? Şimdi size elektrik alanla ilgili biraz bilgi vereyim. Elektrik alan. Elektrik alan çizgileri böyle gösterilir. İşaretleri burada yukarıya doğru çizilmiş. Şimdi okun gittiği yön her zaman artıdan eksiyedir. O zaman elektrik alan çizgilerinde bizim ok yönümüz artıdan eksiye gitmek zorunda. Size böyle bir ok verdiklerinde okun başlangıç noktasına artı, bittiği nokta ise eksi diye demeniz gerekir. Pozitif yükler, buradaki yük pozitif ise birbirini iterler. Dolayısıyla elektriksel kuvvet yukarıya doğrudur. Burayı biraz daha büyütüp şöyle anlatalım. Buradaki pozitif yüklü bir cisim pozitif yük tarafından ne yapacaktır? İtilecektir. Elektriksel kuvveti ne olur o zaman? Yukarıya doğru olur. Cismin aşağı doğru da ağırlığı varsa bu iki kuvvet de birbirine eşitse o zaman cisim dengededir diyebiliriz. Elektriksel kuvvetin yönünün nasıl tayin edileceği ile ilgili bir soru tarzı gelebilir. Bununla ilgili daha çok işlem ağırlıklı sorular görmüşsünüzdür soru bankalarında. Ama bu yön kısmı arkadaşlar bence önemlidir. Önemli bir nokta daha var elektrik alanla ilgili. Elektrik alan çizgileri her zaman artıdan eksiye, Düzgün bir elektrik alanda, yani böyle doğrusal arkadaşlar, biz buna düzgün diyoruz. Böyle çizgilerin birbirine paralel olduğu elektrik alanlara düzgün elektrik alan denir. Düzgün elektrik alanda elektriksel alan uzaklığa bağlı değildir. Böyle bir soru gelebilir. Ne demek istiyoruz? Biraz daha yaklaşıp gösterelim. Şimdi bizim elektrik alan çizgilerimiz böyle. Bu elektrik alan çizgileri burada, burada ve burada. Bu üç noktada eşittir. Çünkü ben böyle bir çizgi çeksem buraya. Desem ki buraya kaç çizgi gelmiş? 6 çizgi. Buraya bir çizgi çeksem kaç çizgi gelmiş? Yine 6 çizgi. Buraya bir çizgi çeksem buraya saydığımda yine 6 çizgi gelmiştir. Dolayısıyla uzaklıktan bağımsızdır arkadaşlar elektrik alan çizgileri ne zaman? Düzgünse. Böyle birbirine paralel düzgün elektrik alanlar varsa birbirinden bağımsızdır. Ama noktasal bir elektrik alan varsa, böyle bir noktadan çıkıp giden varsa uzaklığa bağlıdır arkadaşlar. Elektrik alanla ilgili bu notları önemseyin. Yön bulma ve düzgün elektrik alan içerisindeki uzaklıkla bağımlı olmaması durumunu soru olarak karşınıza getirebilirler. Şimdi biz sorumuza dönelim. Sorumuzda hemen gelelim. Şunların yönlerini bulalım. Dikkat ederseniz çizgi yönü bu tarafa doğru. O zaman başladığı yere pozitif, bittiği yerde negatif diyelim. Yine gelelim buraya. Başladığı yer pozitif. Buralarda negatif olacak. Hemen geliyoruz. Burası pozitif. Buradaki negatif olacak. Şimdi artı yük, artı yükü ne yapacaktır? İtecektir. O zaman elektriksel kuvvet aşağıya doğru olur. Buraya dikkat edin. Elektriksel kuvvet de ağırlık da aynı yönde. O zaman bu cismi dengede tutamazsın. Aşağıya gider bu cisim. Dolayısıyla bu cisim dengede kalamaz. Buraya yazalım bunu. Dengede kalmaz. Hemen buraya geçtik. Şimdi buraya baktığımız zaman burası artı, burası eksi. Artı eksiyi çeker. Dolayısıyla yük sola doğru gelir. Elektriksel kuvvetim bu tarafa doğrudur. Şimdi burada ağırlık ve kuvvet ikisinin birleşimi bu tarafadır ve cisim bunun hareketiyle devam eder. Bu şekilde dengede kalamaz arkadaşlar. Üçüncü duruma bakıyoruz şimdi de. Şimdi burada pozitif yük, buradaki pozitif yükü ne yapacaktır? Yukarıya doğru itecektir. Elektriksel kuvvet yukarı, aşağı doğru da ağırlık var. Biz bunu hemen şuraya gelelim. Elektriksel kuvvet yukarıya doğru, ağırlık ise aşağıya doğru. Dolayısıyla ağırlıkla elektriksel kuvvet birbirini dengeleyebilir. O zaman burada dengede kalabilir diyebiliriz. O zaman seçeneklere baktığımızda sadece Z cisminin dengede kalabileceğini söyleyebiliriz. Cevaplarımıza da baktığımızda A seçeneği sorumuzun cevabı olur arkadaşlar.